Evet değerli dostlar, şu anda doldu doldu.
Onu oraya alın. Onu oraya alın.
Şeyin içine de koyalım.
Götürsene şunu.
Hı hı. Şimdi hem topraktan hem yapraktan uygulamayı göstereceğiz size.
Ne yapıyorsun? He?
Orada karışsaydı kaçsaydı.
Gel bak.
Ha?
Karışımdan kaçsaydı.
Yok, burada özel karıştıracağım bunu.
Baba ne yapıyor?
Şu anda bunu yani makinayla veriliyor burada tüm şeyler ama burada size gösterebilmek, uygulamayı gösterebilmek adına bunu yapıyoruz.
Baba ne yapıyor? He?
Evet. Şu kapakla bir kapak. Evet. Yeterli. Şimdi buna da
Komşu bu biberlerin şeyini anlıyor musun?
bir,
Ben anlamam abi. Ben yemesini bilirim.
iki, üç kapak.
Kaç bakayım? Bırakmasını.
Şimdi özel uygulama yapacağız. Bu fidelere topraktan verilmiş.
Verdiğim bunlar ayrı, bunlar ayrı.
Şu anda biz yapraktan vereceğiz. Yapraktan verdiğimizde ne göreceğiz? Yapraktan verdiğimizde humik asitin içerisinde bulunan fulvik yapraktan alır. Yani şöyle yaklaşalım. Bitkinin stomaları şu görmüş olduğunuz gibi yaprağın altındadır.
Aynen.
Buradan gözenekler çok küçüktür. Fulviğin mikronu da çok küçüktür.
Aynen.
Bundan dolayı fulvik asiti yapraktan alır. Ve şu şekilde, evet, uygulamamızı şu şekilde aşağıdan yukarı doğru yapıyoruz bitkimize. Şu anda bunu uyguladığımızda bitkimizin stomalarından girip güneşle birlikte bitkinin fotosentezini sağlayacak ve klorofilini çalıştıracak. Kökle meyve arasında, yaprak arasında iletişimi sağlayacak. Bu sayede bu yapraklar koyu yeşile dönecek, ayaları genişleyecek, meyveler koyu kırmızıya dönecek ve meyve kalitesi artacak. Ve buradan da sürgünlerimiz ciddi manada
Şuraya da çıksana.
arttığını göreceğiz. Evet. Şimdi özellikle burada topraktan daha önce verilmiş humik asitimiz. Şu anda da yapraktan destek veriyoruz.
Şu ıı, küçük ağaçlarda deneme yapsak bir daha. Şurada az gelişmiş bak.
Nerede? Şu mu?
Ee, onlar. Heh.
Tamam.
on dört tane. on dört tane soba var abi.
Evet, çalışmamızı bu şekilde. Burayı sadece numune olarak yapıyoruz. Çiftçimiz tüm bahçesine normal kendi makinalarıyla uygulamasını gerçekleştirecek daha sonra. Sadece bunun nasıl yapılması gerektiğini biz uygulamalı olarak şu anda gösteriyoruz. Evet, durum bu. Şimdi burada görmüş olduğumuz bu karışımı da orada çok arızalı olan bir bölge var. O bölgeye uygulama yapacağız. Yani tamamen kuruma aşamasına gelmiş e, biberlerimizde bunu test edeceğiz. Buyurun benimle birlikte takip edin. Biberlerimizi de bu sırada çekebilirsiniz. Evet. Ne yapıyorsun kızım?
Yağlarla şimdi şey aldıktan sonra altı gibi olur. Sanki iple örür gibi şeyini örür şey yapar.
O yer neredeydi hocam?
Dolambaç yaparlar, uzatırlar.
Oraya gidelim. Evet, şu anda buradaki bitkilerimiz maalesef yapılan yanlış uygulamalar neticesinde kuruma aşamasına gelmiş. Bunları kestirdik. Şu anda buradan yeniden e, sürgün vermesini sağlatacağız. Önce humik asitimizle şöyle, evet, üstlerine sıkıyoruz. Bir hafta sonra burada ciddi bir gelişimin olduğunu hep beraber gözlemleyeceğiz. Bunu şurada da yine hastalığın devam ettiğini görüyoruz. Evet. Şu şekilde şuraya. Evet. Şimdi humik asit uygulamamız, mikro elementli humik asit uygulamamızı burada özellikle en kötü olan fidelerimize e, hem saplarına vererek hem köküne vererek buraya çok büyük bir operasyon gerçekleştirdik. Bu operasyonu bir hafta sonra seracı arkadaşımızdan çekip bize atmasını istiyoruz. Tamam mı dostum?
Tamam abi.
Heh. Şimdi bir hafta sonra bunlar sürgün fışkırırsa O zaman diyeceksiniz ki helal olsun, bu iş tamam.
Tamam.
Ve çiftçimize şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.